Merhabalar arkadaşlar. Takipçi analizleri yaptığımız videolarımızın on bir ya da on ikinci bölümü yanlış hatırlamıyorsam. Bölümlere çok takılmayalım. Diğer bölümleri izlemek için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Oynatma listeleri her zamanki gibi yer alıyor. Sizlerin bize bir dakikalık yatay olarak çekilmiş, bir dakikalık yatay olarak çekilmiş sesin ve görüntünün net olduğu videoları ayaz music bir k daha var at gmail nokta com, ayazmusic at gmail nokta com mail adresinden göndermeniz yeterli olur. Eksikleriniz, hatalarınız, yanlışlarınız varsa onları burada düzeltiyoruz. Elimizden geldiği kadarıyla yol yön göstermeye çalışıyoruz. Amacımız kimseyi kırmak, üzmek değil dediğimiz gibi. Bir bakalım kimler var. Serhat Demir İstanbul'dan. Serhat Demir, videoyu açalım şöyle bir. Evet, ah şu sonu hızlıca kesilen videolar. Serhat Demir kardeşimizin ellerine sağlık. Evet Serhat kardeşim, dediğim gibi ellerine kollarına sağlık. Uzun sapa kelepçe takılmış. Akort biraz olsun düzenli geliyor ama daha iyi gelebilir. Buna dikkat edilebilir. Sağ elimizde parmaklarımız çok kapalı. Bunu biraz açsak Serhat kardeşim güzel olur bence. Şöyle hafif parmaklarımızı açsak şu derecede olsa güzel olur. Çok fazla kapattığında da böyle çok sıkmış gibi oluyor ve hakimiyet zor oluyor. Onun haricinde yine söylüyorum arkadaşlar, avuç içinizi göstermeyin. üç ve dördüncü parmaklarınız geride olup şu şekilde saz çalmayın. Bakın şöyle göstermeyin avuç içinizi. Avuç içiniz kendinize doğru dönük olsun. Bileğiniz geriden şöyle düz gelsin. Serçe parmak en uzun parmakmış gibi şöyle durursa daha güzel sonuçlar elde edebiliriz. Baskılarımız zayıf maalesef. Baskıları güçlendirmek için egzersiz çalışılması gerekiyor. Solfej nota okuması, nota çalışması ya hiç yapılmamış ya da çok az yapılmış ki Ee, çok parça parça çalıyorsun kardeşim. Buna dikkat etmen gerekiyor. Kırmak, üzmek amacında, babında demiyorum bunları. Sakın yanlış anlaşılma olmasın. Bunları söyleyeceğiz ki sizlere yön göstermiş olacağız. Amacımız bu zaten. Burada dediğim gibi nota çalışması biraz yapılırsa, solfej kulağa gelirse e, algılamak daha güzel olur. Parmak baskıları düzelir. Şöyle gitmek var. Bakın e, do re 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 do do mi re re do re mi do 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 si si re si do si do re si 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 la la do si si la la do si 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 la la la. Hatalar affola. Şu an aklıma böyle geldi diye söylüyorum. Melodi bu şekilde daha akıcı olacak çalarken de. Dararan ranaran ranaranaram darari raram. Bunu düşünelim arkadaşlar. Çünkü parça parça çalıyorsak bir sıkıntı var demektir. O sıkıntı da işte solfej fazla yapılmamış, notalar fazla çalışılmamış demektir. Yani onun haricinde akort dedik, parmaklara dikkat edecek, duruşuna geri atmayacak, e, baskılara dikkat edecek ve bileğe dikkat edecek, parmakları açacak. Başarılar diliyoruz. Şafak Kanat Ankara'dan. Şafak Kanat Ankara'dan dinleyelim arkadaşımızı. Akort. Evet Şafak kardeşim, ee, şimdi ilk etapta akorda dikkat etmen gerekiyor. Akordun bozuk olduğu için baskılarını tam, tam alamadım. Baskılarda yarım Lık var yani yarım yarım basıyorsun ama akort belki düzensiz olduğu için de gelebilir. Akort işini aradan <laughs> çıkartalım arkadaşlar. Akortlar düzenli olsun. Arkadaşımızın sol eli güzel. üç ve dördü en azından geri atmıyor ama biraz daha ileri alması, baskıları sağlamlaştırması gerekiyor. Baskılar egzersiz çalışarak sağlamlaşıyor arkadaşlar. Bu bir gerçek. Hem bilek hem de parmaklar gelişmiş oluyor, sağlamlaşmış oluyor. Mızrabımız biraz yan çekildiği için çok fazla belli değil ama yine de bilekten mızrap sallarsa ve mızrapların derecelerini bilirse ve karıştırmadan bastığı tele mızrabı vurursa arkadaşımız güzel olur. Ara ara iki iki tellere iki iki vurmaya başladı. Ona dikkat etmesi gerekiyor özellikle. Bir de tempo e, sıkıntılı. Yani türkünün temposu normal başladı. Şam bölümüne gelin, gelince hızlandı. Fa sol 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 fa sol fa sol la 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 bir koşturmacı oldu. Tempoyu nasıl başladıysak merdiven basamağı gibi değil de yukarı doğru çıkarak değil de böyle nasıl başladıysak düz bir yolda gidiyoruz gibi düşünelim. O şekilde bitirmeye başladığımız gibi bitirmeye gayret gösterelim. Şam bölümünde parmak numaraların yanlış oldu. Onu söyleyeceğim. E, fa sol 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 fa sol fa sol la derken bir üç bir üç yaptın. La'ya da üç ile inmek zorunda kaldım. Burada bir sıkıntı oldu. Bunu bence şöyle yapabilirdin. bir iki ile fa sol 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 fa sol fa sol derken bir iki bir iki bak. Fa sol fa sol bir bir kayıp üçüncü parmağınla la yapsaydın bence güzel olurdu bak. Fa sol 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 fa sol fa sol bir bir kaydın, la'ya da üç ile bastın, daha rahat olur. La la fa la la fa geliyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bu şekilde gidebilirsin. Parmak numaraları önemlidir. Akıcı çalabilmeniz için aktarmaları doğru yapmanıza yardımcı olur parmak numaraları. Bence kardeşimiz bunlara bir göz atsın. Genel kapsamda akort, bileği biraz düzeltecek, parmak numaralarını düzeltecek ve baskılara dikkat etmesi gerekecek. Şefki Topuz. Şevki değil değil mi? Şefki. Şefki Topuz. Ben e, kopyala yapıştır yapıyorum isimleri bu arada arkadaşlar. Yazmıyorum sonradan. E, yine de yanlış söylüyorsam hatalar affola. Beş, Besir. Şefki Topuz Besir. Yani bir ilmi ilçemi bilemedim tam olarak ama bir dinleyelim.
Pat diye biten videolar, sonu pat diye biten videolar. Şevki arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Evet Şevki kardeşim, ilk etapta ellerine sağlık. Zor bir e, eseri icra etmeye çalıştığın için. Akort bozuk, akort gerçekten çok bozuk. Baskıların yarım geldi, nota ile çalışmışsın ama tam deşifre edememişsin herhal-, herhalde. Çoğu yerde kopuk kopuk geldi. İşte sekizlik olanlar dörtlük gibi, yani atıyorum tam tespitini yapamadım ama işte on altılık olanlar sekizlik gibi, sekizlikler on altı gibi çalındı. Aralarda hızlı hızlı geçişler oldu. Buna dikkat etmek lazım. Parmak baskılarımız çok zayıf. Eseri icra etmeden önce keşke biraz daha egzersiz çalışmış olsaydın. Yani genel kapsamda egzersiz zaten şart. Ajilite yani hız gerektiren eserler çok kritik eserlerdir. Bunlarda çok dikkat etmek gerekiyor. Serçe parmağımız açık, şöyle bileğimiz aşağıya doğru çevrik olmayacak arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz. Şevki arkadaşım özellikle söylüyorum. Normal derecede, yani hepsini açarak da değil, normal derecede şöyle bilekten mızrap sallarsak daha güzel olur. Bu şekilde teknik bilgiler, teknik konular barındıran eserlerde mızraba çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü bu bir direksiyondur. Eğer direksiyonu otobanda gidiyor gibi düşünün. Çünkü ajilite, hız var. Otobanda gidiyorum, rahat gidiyorum, önüm dümdüz, boş, işte hız sınırım yok olsa da yüz elli yüz altmışa kadar falan yani basıp gidiyorum gibi düşünebiliriz ama direksiyon hakimiyeti zordur hızlı gittiğimizde. O yüzden bunu da ona benzeteceğiz. Do si do re do re si do la si la do la do si la sol la sol fa sol la sol la fa sol mi fa mi sol fa sol mi fa re mi do si do re do re si do la si la sol la do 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 do. Bu şekilde gidiyor yani, hata affola, aklıma geldiği kadarıyla söylüyorum, anlık. E, çünkü bu videoları da ben de şu anda sizlerle birlikte aynı anda eş zamanlı izliyorum. Daha önceden izlemiyorum ki taze taze yorumlar olsun diye. Yani baskılar çok önemli. Eser tamam çalmaya gayret gö- göstermiş Şevki arkadaşımız ama çok daha fazlası gerekiyor bu eser için. Çok daha altyapıyı egzersizle güçlendirmek gerekiyor. Nota sürelerine dikkat etmek gerekiyor. Ee, burada bir ara geliyordu. La si la sol la si do re mi re do si la si do re mi fa sol la sol fa mi fa sol la si la sol fa sol sol. Değil mi? Aynen la si la sol la si do re mi re do si la si do re mi fa sol la sol fa mi fa sol la si la sol fa sol sol. Şu araya özellikle çok dikkat etmesi gerekiyor. Okurken bile duyduğunuz üzere sıkıntı. Ee, Şevki arkadaşımın tekrardan ellerine sağlık. Diğer arkadaşlarımın da ellerine sağlık. Eksikleri, hataları e, söyleyip sizlere yön göstermeye, yol göstermeye gayret gösteriyoruz. Şimdiden herkese başarılar diliyoruz. Diğer bölümlerde görüşmek üzere.